Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle zıplama hilesini fulllemeden oyunu bitireceğiz. Normalini alacağız. Dayflight çok kötü. Zıplama hilesi ve hız hilesini açabiliriz. Dayflight'ı biliyorsunuz. Az zıplıyor. Normal zıplayış gibi de şey sorunu var. Bazı sorunları var Dayflight. Mesela şeye çıkabiliyoruz. Normal ayarlamadığım için mecbur Dayflight'tan çıkacağız. Şimdi pencereye baktım da ben normalde pencereye bakmadan bitireceğim. Pencereye bakmadan direkt eve gireceğim. Bak kullanacağım. Şuraya Allah. Hadi bakalım. Aa, oraya sakın gelmemem lazım. Pencereye bakmamam lazım. Pencereye baktığım anda Dark Riddle aktif oluyor. Şimdi bir dakika oldu. Biz sarı anahtarı daha yeni alıyoruz. Bu ne? Normalde 30. saniyesinde falan alıyorum. Çöp etti bizim dakikaları full. Şimdi elime bunu alayım bir. Şunun bir camını kırayım da ben. Tamam, oraya girmem lazım benim. Orası zaten benim gitmem gereken yer. O cama bakmayayım, Mahmut Usta aktif hale gelir. Sakallı Mahmut Usta. Sakallı Mahmut Usta'sın sen. Ay, son anda kurtuldum. Tamam. Heh. Sonunda be. Böyle çok daha zor bitireceğiz. Zıplama hilesi çünkü aşırı önemli. Hız hilesini kullanmadan daha önce bitirdik. Zıplama hız hilesini kullanmadan hatta bundan daha kolay bitirdik. Hız hilesi o kadar da önemli değil. En önemlisi kendimizi büyütmek bence. Ama bazı bug'larda kendimizi büyütmek bazen önemli oluyor. Şimdi bu sarı anahtar mıdır? Onun değeri kalmadı artık. Kullandık tüm değeri. Allah, şeyini almadık. Pil. Şunun hack modu şeyini beni şuraya koyayım.
Yalnız zamanı hızlandırabildiğimiz için hemen bir pencereye bakayım mı? Şu Dark Riddle gelsin. Ama zamanı hızlandıracağım ondan önce. Time skill. Heh, tamam. Hamsta bak artık hızlıca. Hamsta gel dön. Heh, tamam. Şimdi buraları hızlıca yapayım. Koş koş koş. Koş lan. Heh. Bekleyelim, reklam olmuyor bunda çünkü. Mahmut Usta, God moda geçeceğim. Dur. Lan. Oğlum git. Çekil git. Lan git. Ya Mahmut Usta. Allah rızası için bir çekil git. 85 32. 85 32. 85 32. 85 32. Tamam. Böyle yukarı çıksak ne olur? Bu oda niye böyle? Girdim. Çık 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 yukarı, çık yukarı arkadaşlar. Çok şey ya. Allah pop pop. Pop pop pop. Tıt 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 diye ötüyor. Bir dakika, şifreyi biz aklımızda tutalım. 2175. Tamam. Hay. Evet, buraya geldim ben. Elektrik alanı kapatıldı. Koş. Lan. Senin ben. Adam. Lan nereden? Bunu yapayım, o sırada ben 2 dakika şunları bir koyayım. Koy. Lak yanan anahtarı. Laks yanan. İn in in, hızlı hızlı hızlı. Uy. Vanayı bırakayım şimdi, zaten bu iner. Al, ver vanayı. Tamam.
Bu da açılmış ya. O sırada ben de portalı aktif edeyim. God moddayız değil mi lan? Tamam, koş koş. God moddayız, boş ver. Ama Monster'ın şey gelmesini Elektrik şok olmadık ya. Koş koş arkadaşlar. Arkadaşlar bitiyor. Arkadaşlar. Lan. Lan. Bir dakika bekleyin. Lan ne yapacağız? Zıplamamız yetmiyor. Şuradan bir şey kutu alalım. Kutu mutu bir şey alalım ya. Yetmiyor zıplamamız. Evet arkadaşlar. Hemen gideyim şuraya ben. Koş koş koş. Koş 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 koş. Yadır adır kadır kadır koş. Lan. Buraya koyma. Ve bitti oyun. Zıplama hilesini kullanmadan oyunu bitirdik be. Oğlum bitiremeyeceğimi düşünüyordum. Ama bitti. Bir önceki videoda yapamadık başka bir şeyi. Onun şeyini bilmiyorum, challenge'ını hatırlamıyorum. Ve bay bay.